<laughs> Amcacığım! Amcacığım!
Hı?
E, affedersiniz, amcamı arıyordum da.
Amcanız içeri girdi. Şimdi gelecek. Hmm. Siz herhalde Kezban Hanım olacaksınız.
Evet.
Ali Bey sizden çok bahseder. Sizi gıyaben gayet iyi tanıyorum. Damdesyon Lisesi'nde okuyorsunuz, çok iyi bir talebesiniz. Bu sene mektepte son seneniz, tamam mı?
Evet ama...
<laughs> Gördünüz mü, daha sizi tanımadan hakkınızda ne çok şey biliyorum. Ee, demek tanışmak da bugün kısmetmiş. Biliyor musunuz, Ali Bey sizi çok seviyor. Hakkı da yok değil, böyle güzel bir kızı kim sevmez. Oturmaz mısınız?
Amcamı görmem lazım, rahatsız etmeyin. Amcacığım!
Oo, benim cici kızım gelmiş.
Amcacığım!
Ee, ne haber? İmtihan bitti mi?
Hı hı, bir tane kaldı.
Eh, artık okul bitti demektir. Oo, Faruk Bey, bizim Ankara'daki inşaatın projesini hazırladı. Böyle genç göründüğüne bakma, çok iyi mimardır. Çok güzel de resim yapar. Ee, çocuklar bakın ne düşündüm biliyor musunuz? Kezban bu hafta içinde mektebi bitirmiş olacak. Ee, önümüzdeki cumartesi bunun şerefine evde bir toplantı yapalım.
Çok iyi bir fikir.
Ee, sen de herhalde bu mutlu günde aramızda bulunmak istersin.
Tabii, hem de seve seve. Bu benim için büyük bir zevk olur. Kadehimi Kezban'ın şerefine kaldırıyorum. Şerefe. Ne o Lale? Sen Kezban'ın şerefine kadeh kaldırmıyor musun?
Ben öyle her şey için kadeh kaldırmaya meraklı değilim.
Ne oluyorsun kızım? Eğer sen de okulu bitirseydin senin şerefine de kadeh kaldıracaktık. Mükafat daima hak edene verilir.
Amcacığım, haksızlık ediyorsunuz. Lale de...
Senin müdafaana ihtiyacım yok. Bana ait meselelere burnunu sokmamanı sana daha önce hatırlatmıştım.
Lale, çok ileri gidiyorsun.
Anlaşılan ben aranızda olmasam daha iyi eğleneceksiniz.
Lale! Lale!
Ali, bilmem ki ne istersin bu kızdan. Git de gönlünü al bari.
Hayır. Son günlerde iyice hırçınlaştı.
Amcacığım, ne olur ben de rica ediyorum.
Buyurun.
Aa, aa, çocuklar, Ferit gelmiş!
Hadi gelin, hoş geldin diyelim. Hoş geldin Ferit.
Merhaba Lale, merhaba çocuklar.
Ay, çok yoruldum. Yahu amma uzattım bu Avrupa macerasını. Evet.
Ee, adama kolay kolay diploma vermiyorlar, ne yapalım?
Aa, hoş geldiniz Ferit Bey, Avrupa size çok yaramış, bayağı değişmişsiniz.
Asıl değişiklik sizde. Giderken küçük ve sevimli bir mektep talebesi olarak bırakmıştım sizi. Şimdi karşımda son derece modern ve erkeklerin başını döndürecek kadar cazibeli bir genç kız buluyorum.
Bunu iltifat olarak mı kabul etmeliyim acaba?
Bana kalırsa bir gerçek olarak kabul etmek lazım. Ben de Ferit Bey'le aynı fikirdeyim. Bak ne çalıyor, bu parçaya bayılırsın sen.
Hı hı.
Gel dans edelim.
Müsaadenizle. Hadi çocuklar dansa!
Kim bu Kezban'la dans eden delikanlı?
Mimar Faruk Bey, babamın Ankara'daki inşaatını yapıyor. Bakıyorum daldın, kum mu çıkarıyorsun?
Yo, dans edenleri seyrediyorum.
Hı.
Dur bakayım sana şöyle. Ya sen ben görmeyeli pek şirin, pek sevimli bir kız olmuşsun.
Bir türlü güzel diyemiyorsun değil mi?
Sen de güzelden daha başka bir hususiyet, ne bileyim, kendine has bir tatlılık var.
Aman biliyorum, biliyorum, çok tatlıyımdır ben. İltifat edeceğim de kendini yorma.
Ha,
Ee, Kezban'ı nasıl buldun?
çok, çok değişmiş.
Unutma. Yarın sabah tam on birde seni almaya geleceğim.
Hı hı.